Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Kasım ayının terazi burcunu yorumuna başlıyoruz. Evet, ilk yorumumuzda arkadaşlar, e, isminin başında, ortasında, sonunda H harfi, Hatay'ın H'si olan harfimizden olan bir erkekten bir haber alacaksınız. Ayrıyeten toplu kalabalık bir ortam içerisinde bulunacaksınız. Bu bir davetiye olabilir, bir nişan olur, bir tören olur. Ama o toplulukta muhakkak siz de olacaksınız. Üç tane yolunuz var arkadaşlar. İkisi kısa, biri uzun yol. Bu uzun, iki tane kısa yol beklemede ama bu uzun yol neyse o yola çıkacaksınız. Sizi karşılayan bir kalabalıkla karşı karşıya geleceksiniz. Yani gideceğiniz o yolda sizi karşılayan bir kalabalıkla karşılaşacaksınız. İş hayatınızdaki e, hayatınızda bu aralar biraz inişli çıkışlı dönemler yaşıyorsunuz. Yani iş değişikliği yapabilirsiniz veya bir iş yerinden teklif alabilirsiniz. Yani bu işle alakalı olanınızda bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Duygusal anlamdaki ilişkinizde e, e, küs olan kişiler var. Birbirine sırtı dönük çıkmış. E, ama bunların bazılarında kavuşma yine var ama bazılarında da yine bu e, aranızda her türlü ne geçmişse e, bir tartışma, bir münakaşa geçmişti ama bu biraz sürecek. Yani bu dargınlık biraz sürecek, onu söyleyeyim. Ama bazılarınızda ise e, küs olanlar tekrar bir araya gelme olasılığı vardır. Bir toplu para görünüyor arkadaşlar. Bir yerden bir kredi mi veya bir e, bir şey mi satmışsınız? Yani sizin elinize geçecek olan bir toplu para var. Onu da çok güzel bir şekilde değerlendireceksiniz. Yatırıma da yöneliyorsunuz bu arada. Ee, güzel böyle kar getirecek olan e, bereketli çok güzel bir yatırıma yöneleceksiniz. Harfleriniz çıkmış arkadaşlar. Ben onları size sıralayayım ben. A harfi, Z, Zonguldak'ın Z'si, M, N, iki harfimiz yan yana çıkmış. T harfi ve en son harfimiz de E harfi çıkmış arkadaşlar. Bu saydığım harflerden bazılarından çok güzel önemli haberler alıp sevineceksiniz. Bazılarından ise e, sizinle bir iş ortağı kuracak olan kişinin harfi çıkmış. Bazılarında ise e, bu kişiler, bu kişi kimse bundan yüzde bir görüşme yapacaksınız. Yani aranızda bir konu var, bir olayınız var ama e, bu hep telefonla uzaktan konuşma ama sonuçta yüz yüze gelip bu olayı sonuçlandıracaksınız.
Sıkıntılarınızı üzerinizden atıyorsunuz. Herhangi bir e, sıkıntı kalmayacak üzerinizde. Ekonomisel olarak biraz sıkıntılar var. Bazılarınızda bazı bir sıkıntılar var ama o sıkıntıları da aşacaksınız. İş hayatınızda da aşk hayatınızda da güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Şimdi tabağa geçiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir deve yüklü kısmetiniz var. Bu deve yüklü kısmet yavaş yavaş ayağınızın dibine kadar gelecek. Ayrıyeten bir mahkemelik iş görünüyor. Bu mahkemelik işte sonuç olumlu sonuç elde edeceksiniz. Uzun zamandır beklemede olduğunuz bu sonuç, bu mahkeme sonucu size çok güzel sonuçlar e, getirecektir. Evet, burada da yolunuz çıkmış. E, tabaktaki bu terazi burcu olanların yorum yol çıkmış. O yol kapalı değil, açık. Yani istediğin zaman gidebilirsiniz. Yani kapalı gelmedi bunda. E, o yolunuza gidebileceksiniz. Bir bayan bir erkek karşılıklı oturmuş, ağız ağza vermişler, bir şeyler konuşuyorlar. Ama bu aralarındaki bu neyse bir hararetlenme, bir tartışmaya kadar gidebilir. Yani bu konuşma ikisinin arasında bir e, bir tartışmaya, bir hararetlenmeye yol açabilir. E, bu aralarındaki bu konu neyse çözmeye çalışıyorlar fakat ama bir türlü de sonuca varamıyorlar. Sonuçta yine tartışma, yine e, böyle e, olumsuzluklarla karşı karşıya geliyorlar. Evet, bir beyaz güverciniz var arkadaşlar. Bu yakın zamanda güzel arka arkaya alacağınız temiz haberler var. Ayrıyeten isminin başında, ortasında, sonunda A ve S harfli kişiden haber alacaksınız. E, duygusal anlamdaki ilişkilerde bazılarınızda bir gelişme yaşayabilir. Bazılarınızda ise yeni bir arkadaşlık dönemi başlayabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü terazi burcumuzun e, yorumunu burada tamamlamış oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ayrıyeten kişisel bakımım ücretlidir. Bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. beş yüz kırk bir üç yüz üç altmış üç yetmiş bir numaradan WhatsApp'tan Nur ablanıza ulaşabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiler, saygılar.